Sönerek. De. Bak ikisi arasında fark var. Ne var? Vibrasyon. Tevhide. De. Sönüyor. Titreyerek sönüyor. De.
Nereye taşıtıyorsun ses ki?
Allah. Bak buralar düz. Allahu Ekber. Allah. Hep düz. Allah. Ne yaptım? Salındı değil mi? Allah. Sona doğru salındı. Ondan sonra ikinci virgüle geçti. Allahu Ekber. Genzinden okuyan vardır. Bazıları direkt boğazından okur. Allahu Ekber. Böyle bir okuma şekli var. Bir de içerisine atarak okuma şekli var. Yani bir Allah Aa. Nasıl okuyacağız hocam? Diyaframdan nefes aldık mı? Diyafram, diyaframdan nefes aldık. Bu ses burada nameye dönüşecek mi? Nameye dönüşecek. Orası sadece şey çıkışı hocam. Efendime söyleyeyim.
Flütün delikleri.
Motor çıkışı. Yani o orada name oynamalar. Aa, oynamalar burada. Ses nerede tınlayacak? Şurada. Allah!
Denize doğru.
Kafa sesi. Te geriye hapsettim. Allah! Bu tamamen beyin. Allah! Doğrusu bu. Tınlar ya. İşte burada tınlayacak. <clears throat> Tınlama yeri burası. Rezonans dediğimiz bölge hocam. Kafanın içerisinde sinüs boşlukları. Yani kulak, burun, boğaz boşlukları sesin tınladığı yerler.
Hayşum bölgesi mi hocam?
Evet, o bölgeye, o bölgeye çarptırmak. Ama tamamen çarptırmayacağız tabii. Yani bütün her tarafı alacağız. Bütün her tarafı alacağız. Tamamen o hayşum bölgesi dersen işte o kafa sesi.
İn... En azından kalıpları söyleyelim de. Tekbirde bu var. Allah vibrasyon. Allahu Ekber
Hicaz değil mi hocam?
Allah diye indik. Aa, buraya indik.
Olabilir lazım.
Aa, güçlü de şu an Hicaz'ın güçlüsü neydi hocam? R. R. Yani ne var? Hicaz'ın güçlüsü ne var? Şunların Türk müziğindeki adlarını da yazıvereyim bu arada. O esnada da ekberi söylemiş oluyoruz. Biraz daha yükseltelim sesi. Allah!
Bunu herkes hoca. Adam göstersin ya.
Allah! Hoca, hoca olacaksınız başıma ya.
Hocam taklit, hocam taklit ediyorlar yani ediyoruz daha doğrusu.
Hadi bunları şey yapalım. Yarın evine gideceksin. Hadi bakalım.
Bir şeyler bir ses çıkıyor.
Allahu Ekber, Allah!
Sesli olun arkadaşlar. Bir dinleyelim ondan sonra.
Allahu Ekber, Allah!
Yuvarlayarak.
Şu enneyi ne kadar tutuyoruz dedik ya. Bir el. Bunları tuttuk. İkisini tuttuk mu? Şuralardaki ra'ları çok es geçiyoruz. Resulullah derken de hep es geçiyoruz. Hani buralar kadar uzun tutmayacağız ama sert basacağız.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Nasıl yapacaktık? İllallah, illa. Hadi hep beraber. İllallah. Evet, Resulullah. Resulullah. Eyvallah. Eyvallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eyvallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hocam benim sesime gitmiyor ama.
Aa, niye peki tam tiz gelmez?
Çok tiz geliyor. Çünkü hayaletlerde bunun bir üstüne çıkmam gerekirse çıkamam.
İşte bunu kendi kendine çalışa çalışa hocam az daha tize alıştıracağım.
Yok.
Mesela çok zorlandığını hissetmedim ben. Dinleyecek, senin yorulduğunu hissetmeyecek. İyi okuyucunun kalitesi buradan belli olur. Yorulduğunu hissetmeyecek, nefesin bittiğini de hissetmeyecek.
Yok, nefes yönünde hocam bir o kadar daha uzatabilirim.
Onun için ben kendim okuyorum ama nasıl dinleyeceğim dediğin zaman kendini kayda alacak işte. Nerede daraldım, nerede hata yaptım? Mesela herkes herkes doğru okuduğunu düşünür. Yani yanlış okuduğunu düşünse niye okusun ki orayı öyle zaten, değil mi? Kendisini dinlemesi lazım veya dinlettirmesi lazım. Problem o. Biraz daha sesimizi açmak için. Ha bu her zaman ezanı tiz okuyacağımız manasına gelmez. Yani tiz okumamız gerektiği manasına gelmez. Ama öyle bir name yapmamız icap eder. Usulümüz bu. İlla ki burada karar kılacağız. Şuradan. La si do re mi mi re re do re fa mi re mi mi re re. Şuralara kadar geldik. Ama sen diyorsun ki ben Ferrari'yim, böyle düz yolda seksenden gidemem diyorsan şuralarda dolaşacaksın. Geliyorsun ama en son
Vay.
orası. Hicaz'ın güçlüsü de burasıydı. Efendime söyleyeyim. Ne var? Zorlandığımız yerlere özellikle ne yapacağız? Gideceğiz. Yani nerede zorlanıyoruz? Ha, camide onu tekrarlamayacağız da kendi kendimize çalışırken ben şurada zorlanıyorum. O, o tarafım zayıf. Benim sol kolum zayıf. O sol kola şey çektireceğiz. Efendime söyleyeyim. Nedir o? Ağırlık. Ha, oraya çalışacağız. Ben burada zorlan, zorlanıyorum. Oraya hiç dokunmayın. Şuna işaret edin. Orası hep zayıf kalır. Hiç o tarafa doğru basmaz. Hiç o tarafa doğru basmaz. Ama o tarafa doğru basmak da icap ediyor.
Ya bu ses yönden pek
Yo, ses gayet güzel.
Güzel güzel.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Lul derken çıkıyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah lafzından kaynaklanan <clears throat> e, durumdan dolayı bu okurken yani çoğu hocalarımızın e, sesleri şöyle çıkar. La E'ye doğru kayar gibi. Kalın olacak. La diyeceğiz. A gibi değil. Tamam mı hocam?
Neyse.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Açıyoruz. Ağzımızı açacağız. Yok yetmez. Yani la, bu çıkıyor ya, bu çıkmıyor ya. Yani A ama biraz O'ya doğru. Resulullah gibi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet, evet doğru. İyi okuyucuların kurallarından bir tanesi. Ne yaparsanız yapın, sesinizin bittiğini dinleyici hissetmeyecek. Sesiniz bitse bile orada kesivereceksiniz. Aa, çok güzel okusanız bile, çok güzel okusanız bile bütün etkiyi yitirir. Şimdi kalıp olarak belirleyelim. İllallah bitirdik. Eşhedü enne Muhammed Resulullah'ta bunu birazcık daha değiştireceğiz. Resulullah yapabiliriz. Hani bir iki ses daha yükseldik. Onları yapabiliriz. Eşhedü en la ilahe illallah'ta olabildiğince kısa yapalım. Deneyelim.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Biz önce bir kelimelerin hepsini bitiriyoruz. Ondan sonra name yapıyoruz. Kelimelerin içerisinde namemizi yapalım. Hani sonra çok fazla bir şey kalmasın. Yani bir kişi, bir kişi hani şurayı şöyle oku, şurayı şöyle oku hocam derken hani herkese de aynı zamanda söylemiş oluyoruz değil mi hocam? Mesela hoca, herkes birbirinden alacağı mutlaka bir şeyler vardır. Hocamın bir namesi hoşunuza gider, onu uygulamak istersiniz. Onun için biraz daha hani herkese
Başarılı olacak arkadaşlar var hocam. Şu anda hissediliyor yani.
Mehmet Hocam, Rasul derken sat çıkar gibi sanki genelde yani kalın
var var. Evet, biraz su olacak.
Arkadaşlar biraz bir şey
Evet.
olması lazım.
alacak.
Onu söyleyeceğim hocam. Biraz
Sin yani o, o sin
Bu arkadaş, bu arkadaş.
Resulullah sat gibi çıkıyor biraz.
Bizim müsait.
Biraz biraz sin olacak.
Acele de alır.
Evet. Kararsızlıklar var değil mi? Yani şurayı şöyle mi yapsam, şurayı şöyle mi?
Çok rahat olamadığınızdan.
Onun da etkisi var. Bir de ila, hani şu var ya, la, la diyoruz ya, onu yapmayalım hocam.
İlahe, ilahe. Ha, Türkçedeki gibi değil. Türkçe'de hani ilk derste söylemiştim hani lakin, hala deriz. Arapçada tam tersidir o. La, lakin, hala. Mesela lakin, lakin. Aynı ölçüde nasıl başladıysa lam öyle sonlanır. Arapçadaki farkımız bu. Biz Türkçedeki alışkanlıklarımızdan dolayı ona dilimiz öyle gidiyor. Bir daha. Evet.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden, enne Muhammed, enne Muhammeden Resulullah.
Çıkış yavaş
İkinci mim normal kararında ama ilk nunu çok uzattı. He, biraz fazla oldu. Bunu biraz da kısalım hocam. Gayet güzel. Ra'ların burada dört tane şedde var. Eşhedü enne, buraları tuttuk zaten.